Filistin şairi Nizar Kabbani Tek Yol şiirinde ne demişti? Bize öğretilen dil, okuduğumuz kitaplar, ezberlediğimiz şiirler beş para etmiyor bir tüfek karşısında. Soruyorum, Filistinli bir mücahidin namlusundan çıkan tek mermi mi etkili, yoksa Dışişleri Bakanlarının veya İslam İşbirliği Teşkilatı'nın sahte kınama bildirileri mi? Soruyorum, Yahya Sinvar'ın son nefesini verirken İsrail drone'una attığı sopa mı daha etkili, yoksa sivil toplum kuruluşlarının, Filistin platformlarının iktidara hiç dokunmayan lafı güzaf bildirileri mi?
Şehit Sinvar yolun yolumuz. Şehit Sinvar yolun yolumuz. Şehit Sinvar yolun yolumuz. Şehit Sinvar yolun yolumuz.
Buradan tüm sivil toplum kuruluşlarına ve vicdan sahibi tüm Müslümanlara sesleniyorum. Yapılması gereken AK Parti hükümetini harekete geçirmektir. Bundan sonraki tüm eylemlerimizi, yürüyüşlerimizi, basın açıklamalarını Dışişleri Bakanlığı'nda, Ticaret Bakanlığı'nda, Enerji Bakanlığı'nda, AK Parti İl Başkanlıklarında ve dahi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi önünde yapmak zorundayız.